Cumhurbaşkanı bugünkü konuşmasında tarihi zaten belli olan seçimler için ortada henüz aday yok diyerekten Altılı İttifak'ı kastetti. Ee, siz bir erken seçim bekliyor musunuz? Ve Altılı Masa'nın adayı ne zaman açıklanacak?
Şimdi Sayın Erdoğan'ın seçim tarihiyle ilgili söylediklerinin hiçbir kıymeti yok. Daha önce yaptı, iki bin on sekiz seçimlerinden önce yaptı. Biliyorsunuz iki bin on sekiz seçimi bir erken seçim değil, baskın seçimdir. Ve iki bin on sekiz seçimlerinden birkaç ay önce ne diyordu? Erken seçimden söz etmek vatana ihanettir diyordu. Seçim zamanında olacak diyordu. Birkaç ay sonra baktık, erken seçim değil, baskın seçim tarihi açıklayıverdi. Yani şu anda seçim zamanında olacakmış, şuymuş, bunların hepsi hikaye. Hiçbirine inanmayız. Biz her an seçim kararı alınabilirmiş gibi hazırlanmak zorundayız ve onun için de hazırlanıyoruz zaten. Dolayısıyla seçimin tarihi bizim için çok da önemli değil. Bugün açıklasınlar, biz iki ay sonrasına seçime gireriz, hazırız. Her şeyimiz hazır. Sorun yok bizim açımızdan. Ha, bu diğer konulara gelince bugün sanırım altılı masayla da ilgili epey laf etmiş. Şimdi ben buradan kendisine sesleniyorum. Tabii gözü orada biliyorum yani. Ne oluyor, ne bitiyor çok merak ediyor. Oradan da çok da korkuyor. Ee, psikolojisini de gayet iyi anlıyorum. Onun için durmadan altılı masa, altılı masa diye böyle o etrafta konuşup duruyor. Her gün bir şeyler söylüyor. Çünkü kafa oraya takıldı. Ama ben diyorum ki altılı masa bizim işimiz. Biz de işimizi gayet iyi yapıyoruz. Bir takvimimiz var. O takvimimizi de gayet güzel işletiyoruz. Erdoğan kendi işine baksın da şu memleketin sorunlarını çözsün ya. Bu ülkenin sorunları var. Öncelik orada olsun. Bak işte ekonomi yanıyor, yangın yeri bak. Uçak dağa çarpacak diyorum, uçurumdan düşeceğiz diyorum. Daha nasıl benzetmeler <laughs> bulabiliriz yani. Gerçekten bu temerrüt, iflas çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Çok kötü ya. Yaşıyor mu ülkeler yaşıyor. Ve inanın sabit gelirli, dar gelirli vatandaşların o içine düştüğü çaresizlik çok kötü, çok büyük bir çaresizlik oluyor. Ve onun eşiğindeyiz şu anda ya. Onun için o altılı masa bizim işimiz. O kendisine baksın. Çünkü kendi işi şu anda bu ülkenin ekonomik krizini çözmek. Kendi işi şu anda ülkenin adalet krizini çözmek. Kendi işi şu anda ülkenin dış politikadaki ve eğitimdeki işini çözmek. Kuru laf kalabalığını bıraksın, ülkenin sorunlarını çözsün bir an önce. Ha sürekli de hayal satmasın ya. Video göstermiş bugün başka birinin sesinden. Hayal alemi ya. Hala hayal satmaya çalışıyor. Ama bizim milletimizin artık kuru lafa karnı tok. Kuru laf almıyor. İcraat bekliyor millet ondan, icraat. Şu ülkenin sorunlarını bir çözüversin hele. Krizleri bir çözüversin. Altılı masa bizim işimiz. Ne yaptığımızı biliyoruz. Takvimde tıkır tıkır işliyor. Her şeyi de ona söyleyecek değiliz. Kusura bakmasın yani. Buyurun lütfen.
Yine Erdoğan TÜSİAD'a haddini bil diyerek seslendi.
Evet.
Öncelikle sermaye ve iş dünyasını da ciddi anlamda tehditle karşısına alıyor. Ve beraberinde e, öğrenci affından bahsediyor. Bunlar hatırlatma olarak soruyorum ama en önemli sorum size. Ekonomide bugünkü gidişat, bugün teslim aldınız diyelim. En erken ne zaman çözülür? Öngörünüz ne?
Ülke bir temerrüte düşmezse, bir iflas durumuna düşmezse, yani bahsettiğim çukura girmezse, şu andaki ekonomik tabloyu biz devralalım bugün. altı ayda kriz iklimi ortadan kalkar. En geç iki senede de enflasyon tekrar tek haneye düşer. Ama şu andaki durumdan bahsediyorum. Bakın o çukura düşürürlerse bizim işimizi zorlaştıracak. Ha, biraz daha vakit alır. O çukurdan da evvelallah çıkarırız, mesele değil. Ama vakit alır. Ve bu ızdırabın süresi uzar vatandaşlarımız için. Biz onun için bir an önce çekin gidin diyoruz artık. Yapamıyorsunuz, beceremiyorsunuz diyoruz. Bir an önce açıklayın seçim tarihini. Artık bu sene yaz sonu mu olur, sonbahar mı olur? Bir an önce açıklayın ve bu ızdırabı bitirin. Bir an önce, bir an önce Türkiye'de iktidar değişikliği gerekiyor. Çünkü gidiş kötü. Ve bu kötüye gidişi asla durduramayacaklar. Asla. Zaten biz bu kötüye gidişi durdurabilecek güçleri olduğunu bilsek, yapabileceklerini bilsek, herhalde Deva Partisi'ndeki arkadaşlarımızın çoğu şu anda başka işler yapıyor olabilirdi yani. Deva Partisi niye kurduk? Çünkü bu ülkenin sorunları büyümeye devam edecek. Ve bu ülkenin sorunlarının çözümünde de Deva Partisi asli bir unsur olacak. Bunu bildiğimiz için biz Deva Partisi'ni kurduk. Onun için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Onun için eylem planları hazırlıyoruz. TÜSİAD'la ilgili sorunuza gelince, Erdoğan'ın bu haftaki düşman panosunda TÜSİAD varmış demek ki. Ben öyle okudum bugün. Yani haftanın düşman panosuna şimdi TÜSİAD'ı koymuş. Zaten öyle kesimler seçiyor ki böyle sayıcı az olacak. Ee, geniş kitleleri onlara karşı kışkırtabilecek. İşte bu düşman panosu biliyorsunuz bazen Boğaziçi öğrencileri oluyor. Bazen Türk Tabipler Birliği oluyor. Bazen bir başka ülke olabiliyor. Önemli değil ama haftanın düşmanı panosu hiçbir zaman boş kalmıyor. Bu ülke adına çıkıp da doğruları kim söylemeye kalkarsa da sen işine bak diyor. Ya kusura bakmasın da bu ülke için doğruları konuşmak bugün artık her vatandaşımızın hakkı ve görevi. Herkes konuşacak doğruları. Ne diyor? Onlar işine baksın diyor. E, hepimizin işi bu. Ama dikkat edin, bize hiç diyemiyor biliyor musunuz? Siz işinize bakın dedim bize bugüne kadar. Diyemedi. Çünkü biz işimizi yapıyoruz. Sonuna kadar işimizi yapıyoruz.
Çünkü biz işimizi ondan çok daha iyi yapacağız. Çünkü şu anda bizim işimiz onun yaptığı işi devralmak ve çok daha iyisini ortaya koymak. Onun için bizim için o tabirleri hiçbir zaman kullanamıyor. Zaten Deva Partisi'ni kurduk ya. Daha kurulduğumuz ilk günden itibaren böyle gerçekleri korkmadan açık açık konuşuyoruz ya. Bu bile ülke için bugünden çok büyük bir hizmet. Korkmadan açık açık gerçekleri vatandaşlarımıza anlatıyor olmak bugün bu ülkeye yapılacak en önemli hizmetlerden birisi ve bunu iki yıldır yapıyoruz. Cevap vermediğim bir şey kaldı mı sorunuz?
Manşetlik cümleleri aldı ben.
Öyle mi? <laughs> Tamam.
Sadece e, tek bir sadece tek bir ayrıntı dikkatimi çekti. İki yıl içinde ancak dediniz bu enflasyon rakamı.
Tek haneye inmesi.
Tek haneye inmesi.
Tabii tabii.
İki seneye alacak.
İki sene tabii.
Bu.
Çünkü şu anda üç hane. Yani işte ENAG yüzde yüz altmış olarak ölçüyor. Yani iki kata, üç kata çıkmış bir rakamdan bahsediyoruz. Bir de e, yaparlar, hepsini yaparlar yani. Çünkü doğruyu konuşanı istemiyorlar, sevmiyorlar doğruyu konuşanı. Ee, niye iki sene diyorum? Çünkü bizim tecrübemiz var biliyorsunuz. Şey, iki bin ikide devraldığımızda otuz dört sene enflasyon iki haneli, üç haneli gitmişti. Ve o zaman da demiştik iki yıl sürecek ve hatta iki yıl sonunda da bu altı sıfır atacağız demiştik. Dolayısıyla iki yılda tek haneye düşürdük, altı sıfır attık ve o sözümüzü e, yerine getirdik. Dolayısıyla bugünkü şartlarda dediğim gibi en geç iki yıl diyorum ama ben ihtiyatlı konuşuyorum. En geç iki yıl. Dolayısıyla biraz daha erken olabilir ama e, sürpriz olacaksa olumlu sürpriz olsun. Onun için biz ihtiyatlı konuşalım. E, yalnız şu var biliyorsunuz, enflasyon bir yıl önceyle mukayese edildiği için zaten bugün fiyat artışını durdursanız on iki ay boyunca enflasyon yüksek açıklamaya devam eder. Zaten on iki ay o baz etkisinden gelen bir süreci vardır o işin yani. Zaten on iki ay öyle ama ondan sonraki tedbirlerle de tek haneye en geç iki yılda inecek inşallah.
Deva geliyor.